Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Sevgili İkizler Burcu arkadaşlarımız, sizler için 2023 Şubat ayı için açılım yapıyoruz. Açılımımız geneldir. Lütfen bunu unutmayalım. Bakalım İkizler Burcu Şubat ayında gündeminiz, merkez enerjiniz nedir? Şubat'a girişiniz, devamı ve neyle bitiriyorsunuz Şubat'ı? Durum karşısında siz kendinizi nasıl hissediyorsunuz veya ne elde ediyorsunuz? Etkiler nedir? İkizler Burcu Şubat 2023 gündeme etki, giriş Şubat'a, gidişat, sonuç, durum karşısında siz. Yıldızlar var burada. Hayallerimiz, hedeflerimiz, umutlarımız, dileklerimiz, isteklerimiz, romantizm durumu, platonik aşk, sosyal platformdan tanışlık, yazışma, konuşma, haberleşme, romantizm durumu, güzel bir bayan görüyoruz ve burada değnek kralı Aslan Koç Yay, aktif, hareketli, çalışkan bir insandır. Ne istediğini bilen bir insandır. Biraz özgürlüğüne düşkün bir insandır ama burada koltukta rahat bir şekilde oturuyor ve sizi hayallerinize doğru götürebilir bu insan. Şimdi erkekler, bu siz kendinizsiniz. Yanınızda bir bayan ya da sizin hedefiniz, hayalleriniz var gelecekle ilgili. Kızlar, sizin de geleceğe doğru yürüyorsunuz. Önünüz açıktır. Yıldız gibi parlıyorsunuz. Yanınızda da değnek kralı var. Peki merkez enerjiniz, gündeminiz. Evet, değnek kralı aynı insan burada da geldi. Özgürlüğüne düşkün, rahat bir insandır. Burada saydığım enerjiler burası için de geçerlidir. Kupa prensi bir tekliftir, gönül işleridir. Bir tarafta da bu teklifle ilgili bu insan ne yapacağını bilmiyor. Eli kolu bağlı, tutsak durumunda oturuyor burada. Zincirlenmiş bir yere hareket edemiyor. Erkekler, bu sizin kendi enerjinizdir. Her ne kadar aktif, hareketli, çalışkan, özgür ruhlu olmak isteseniz de, her ne kadar tekliflere açık olsanız da, kupayla herkese gitseniz de ya da size kupayla geliyorsa insanlar, burada eliniz kolunuz bağlı bir çıkmaz durumunuz var. Oradan sanki birisi sizi oraya zincirlemiş. Ya pişmanlıktır, ya korkudur, ya endişedir ya da çaresizliktir. Çıkamıyor insan oradan. Şubat'a girişiniz. Uzaktan uzağa haberleşiyorsunuz, yazışıyorsunuz birileriyle ya da sizden mesafede birileri, burada arazi toprak işleri de olabilir. Orada bir insan ya da birkaç insan orada iş yapıyorlar ve yanınızda bir bayan var. Uzaktan uzağa haber uçuruyorsunuz. Birbirinize kızın yüzü gülüyor ve ikizler size Aziz geldi. Aziz diyor ki özgürlük bir yere kadar, artık düzgün bir şekilde yaşamak lazım. Hak, hukuk, adalet, düzgünlük, evlilik, yasa, kural, kanun.
Nedirse Aziz her zaman düzgünlüğü getirir. Sizden farklı kültürden olan insanlar, kadınlar, erkekler de olabilir burada. Sizden yaşça ya çok küçük ya da çok büyük insanlar da gündeme gelebilir ya da farklı bakışınız var hayata. Din bakışı farklıdır, inançlar farklıdır, başka kültürden insanlardır, başka ülkeden insanlardır ya da bir ultimatum. Yani burada bir haberleşmeden sonra işse bu, finanssa, her nedirse burada bir çalışma hayatınızla ilgiliyse size bir haber geliyor ya da birileri bir yere haber uçuruyor ve ultimatum karar çıkıyor sizler için. Gidişatta ne oluyor? Hak, hukuk, adalet burada artık tartışma başlıyor. Üç insan arasında bir mücadele durumu var gördüğünüz gibi. Mahkeme salonlarına taşınabilir iş. Arkadaşlar gözünüz açık olsun ve burada tilki var. Bu durumdan çıkmak için arabulucu insanlar, avukatlar olur bu insanlar ya da mal, mülk, ev değiştirmekse artık size yardım eden insanlar kimdirse burada orta yolu bulmaya çalışan insanlar da olabilir. Ya da sizi yönlendirmek isteyen, manipüle etmek isteyen, sizi kullanmak isteyen, sizden bir şey elde etmek isteyen. Bunu siz de yapabilirsiniz. Bunu size de yapabilirler. Tilki hiçbir zaman temiz enerji getirmez. Onun için gözünüz açık olsun. Sonuç. 8 değnek, 4 kupa. Erkekler sizler için. Burada birkaç tane bayan görüyoruz. Bakın biri burada. 3 tane de bayan burada var. Kızlar siz haber uçuruyorsunuz. Burada yalan dolan entrika döndüğünü görüyorsunuz ve yollar aramaya başlıyorsunuz. Bu iki insan yan yana da olabilir. İki kadın fırsatlar arıyorlar. Bunlar birbirinden farklı iki insan da olabilir. Birbirini tanımıyorlar ama ikisine de buradaki anahtarlar lazım. Herkes o anahtarı arıyor. Ve ne oluyor? Ya elinize geçen anahtar sizi tatmin etmiyor ya bu haberleşmedir, konuşmadır, fırsatlardır. İstediğiniz şekilde elde edemiyorsunuz. Beklediğiniz haber gelmiyor. Elinize geçen anahtar sizi tatmin etmiyor. Aslında buradaki bayanın her şeyi var, sadece canı sıkılıyor. Haber bekliyorsunuz. Burada tilkilik olduğunu biliyorsunuz. Her ne kadar burada hak, hukuk, adalet deseniz de gidişatta yalan dolanla karşılaştığınızı göreceksiniz ve bu sizi tatmin etmeyecek. Bu sizi üzebilir, mutsuz edebilir kızlarımız. Ya da beklediğiniz haberdir bu arabulucu insanlardan. Yollar arıyorlar insanlar, siz de burada bekliyorsunuz. Bu durum neyle sonuçlanacak diye. Erkekler sizler için de bu savaştan, bu tartışmadan, bu karmaşadan çıkmak için yollar arayacaksınız. Ya gönderdiğiniz haber bu kadını tatmin etmeyecek ya da sizin kendi enerjinizdir bu.
Siz bile elinize geçen fırsatlardan memnun kalmayacaksınız. Durum karşısında siz isteksiz yolculuğunuz vardı, hareketler vardı ya da bir erkeğin isteksiz, yani istemiyordu insan gitsin, gelsin, hareket etsin, harekete geçsin. Bununla ilgili ya bir şey kesip atıyorsunuz, gündemden kaldırıyorsunuz. Özellikle kızlar diyorsunuz ki bana geliyorsan düzgün şekilde gel. Finanssa finans, işse iş, ilişkise ilişki, düzgün, temiz bir şekilde gel bana. Onun için buradaki yalan dolan, entrika falan bunları bitiriyorsunuz ve evet kararı siz veriyorsunuz. Kesip atıyorsunuz, bir şey gündemden kaldırıyorsunuz. Boş boş gel gitler olmasın, boş boş hareketler olmasın. Bana net bir şeyle gel diyorsunuz. Çünkü benim elimde evrak var. Ben düzgün olan nedirse onu istiyorum. Ben doğru olan nedirse onu istiyorum. Benim elimdeki evrak bana bu hakkı veriyor diyorsunuz. Ve kesip atıyorsunuz bir şeyi. Bu gelişleri, gidişleri, boş boş isteksiz hareketleri ve oturup sonra bekliyorsunuz. Yollar aramaya başlıyorsunuz. Ne yapsam, ne etsem, nasıl çıksam bu işin içinden ya da lazım mı değil mi düşünüyorsunuz. Erkekler sizler için de bir bayan bir şeyi kesip atıyor, gündemden kaldırıyor. Ve sizin bu yolculuğunuz falan bunlar da artık kesiliyor. Onun için burada eliniz kolunuz bağlı oturuyorsunuz. Peki bakalım. 2023 Mart ayına ikizler neyle giriyorsunuz? 2023 Mart ayına ikizler burcu neyle giriyorsunuz? Erkek, anahtar, sosyal hayat, yıldızlar. Bulutlar, karma karışık bir durumunuz vardı. Hoş olmayan erkek geliyor gündeme. Yanında anahtar var. Fırsat geçiyor eline. Sosyal çevreyle alakalı bir durumdur ve hayaller, hedefler, umutlar, arzular buradaki yıldızlar buraya geliyor. Şimdi küssenizse bu erkek bir yolunu bulup gelecek sizi hayalinize kavuşturmak için. Ya da sosyal çevreye açılmak için erkeklerin eline bir fırsat geçecek. Daha geniş bir alan, daha geniş bir platform, daha büyük bir sosyal çevreye açılıyorsunuz erkekler. Kızlar, sizin sosyal çevreden hayatınıza bir erkek gelebilir. Bununla ilgili bir fırsat yakalayabilirsiniz. Ya da bu insan sizi küssenizse, bir şey kestiniz, attıysanız da size yeni bir fırsatla gelecek. Gelen fırsat sosyal çevreye açılmaktır, rahatlamaktır, hayallere doğru gitmektir. Ama bu bugün değil. Yani Mart ayında da değil. Bir fırsatla size gelecek. Örneğin siz evlilik istiyorsanızsa ya da bir evrak istiyorsanızsa bir fırsatla size gelecek, zamana yayacak. Bunu Mart'ta değil, belki Nisan'da, belki Mayıs'ta, belki daha sonra.
Hayata geçirecek bu insan. Ama fırsatsa fırsat, insansa insan, hayalse <laughs> hayal, elinize bir şey, bir fırsat geçecek. Özellikle bir erkekle ilgili. Erkekler de siz de bu fırsatı bulacaksınız. Anahtarı açılacaksınız sosyal çevreye ve hayalinize doğru yürüyeceksiniz. Arkadaşlar bizimle iletişime geçmek isterseniz videonun üzerinde Gmail adresimiz yazıyor olacak. Şimdilik sizler için açılımımız bu kadar. Kanalımıza abone olun. Kendinize de iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.